Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size makrome ipten ve doğal taş boncuktan erkek bileklik yapımını göstereceğim. Daha önce şöyle bir bileklik yapmıştım. Yine bunun aynısını şimdi sizlerle beraber yapacağım. Paraşüt ipi kullanıyoruz. Doğal taş boncuk kullanıyoruz. İpin kalınlığı, doğal taş boncukların biraz delikleri küçük oluyor. Tamamen bu deliğe geçecek şekilde tercih etmeniz gerekiyor ama paraşüt ip olsun sağlamlık açısından. Yaklaşık 35-40 santimlik kestiğim paraşüt ipimi masaya sabitledim. Bantla yapıştırdım. Boncuklarımı geçirdim. 2, 4, 6, 7 boncuk kullanıyorum. Burada mesela 2, 4, 6 boncuk kullanmışım. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Evet, şu an kedimiz Oscar evi dağıtmakla meşgul. Bu gelen <laughs> sesler ondan geliyor. Evet, şimdi örmeye başlıyoruz. Kesmiş olduğum ipi şu şekilde tam ortasını bulacağız. Evet. Şuradan itibaren şimdi düğümleri atmaya başlıyorum. Sağdan başlayıp soldan devam ediyorum ben. Siz nasıl başlamak isterseniz başlayabilirsiniz. Bir sağ bir soldan alacağız. İpimi aldım. Şu şekilde sabit olan ipimin üzerine koydum. Diğer ipimi alıp alttan geçiriyorum ve bu D'nin içerisinden şu şekilde çıkarıyorum ve çekiyorum. Evet. Sonra sıkıyorum. Şimdi soldan alıyorum. Yine bir D yapıyorum. Diğer ipimi alıp alttan iki ipin de altından geçirip D'nin içinden çıkarıyorum ve çekiyorum. Bu birinci düğümümüz oldu. Şimdi ikinci düğüme geçiriyorum. D yapıyorum. Alttan diğer ipimi geçirip D'nin içinden çıkarıyorum ve çekiyorum. Şimdi diğer taraf çekiyorum. Büyük ihtimalle buraları hızlandıracağım.
Biraz yakınlaştırıyorum gösterebilmek için. Şimdi yaklaşık şurada 8 sıra kadar bir düğüm attık. Şimdi ilk boncuğumuzu alıyoruz. Aynı şekilde düğüm atmaya devam ediyoruz. D'mizi yapıyoruz. Alttan çıkarıyoruz. Çekiyoruz. Bu birinciyi fazla sıkmamak gerekiyor. Çünkü ipler böyle yanlarda durmasını istiyorsak daha hoş duruyor bu şekilde. Çok sıkınca biraz yamukluk oluyor bilekliğimizde. İkincisinde biraz daha sıkabiliriz. Evet. Ben iki sıra iki sıra yapmayı düşünüyorum. Siz 3 de yapabilirsiniz. 1 de yapabilirsiniz. Evet, şu şekilde iki sıra düğüm attım. Şimdi diğer boncuğumu alıyorum. Yine aynı şekilde düğümlerimi atmaya devam ediyorum. Yine iki sıra yaptım. Diğer boncuğumu alıyorum. Düğümlere devam ediyorum.
Örme işlemimiz şu şekilde bitti. Şimdi şu kenardaki kalan iki ipi kesiyorum. Şu şekilde çakmakla yakıyorum. Çakmağın kenarıyla hafif bastırıyorum ki açılmasın. Evet, örme işlemimiz tamamlandı. Şimdi şuradan ayarlamalı kilidimizi yapacağız. Yaklaşık şöyle 20 santim kadar kestiğim bir ipi alıyorum. Şunu da şöyle karşılık yan yana getiriyorum. Bu ipi alttan geçiriyorum. Aynen az önce yaptığımız gibi düğüm tekniğiyle düğüm atacağız. Yine şu şekilde D yapıyorum. Siz isterseniz yapıştırabilirsiniz. Böyle çok uğraşmak istemiyorsanız. Kayıyor çünkü. Bu D'yi alıyoruz. Yine aynı şekilde alttan geçiriyoruz. Diğer ipimizi şu şekilde çok kaydırmadan ilk düğümümüzü attık. İlk düğümümüzün yarısını attık. <laughs> Devam ediyoruz. Ben genelde ipi uzun tutarım rahat çalışabilmek için ama şimdi israf israf ediyorsun ipi diyecekler diye ki genelde öyle linçlemeler oluyor. <laughs> O yüzden tam yetecek kadar ip kesmeye özen gösterdim.
Ama bundan sonraki çalışmalarımda o özeni göstermeyi hiç düşünmüyorum. <laughs> Evet, şöyle 2-3, bunu biraz daha çoğaltabilirsiniz. Ben böyle küçük yapmak istedim. Şimdi yine bu ipleri şu şekilde kesiyoruz. Çakmakla yakıyoruz. Şöyle kenarıyla hafiften bastırıyoruz. Evet. Şu şekilde bilekliğimiz hazır. Bilekliklerimiz şu şekilde bitirdik. Gayet şık ve hoş oldu. Arkadaşlar YouTube'da çok yeniyim. Hatta bu sanırım yükleyeceğim ilk video olabilir. Şu an birkaç tane arasından seçim yapacağım. Eğer beğendiyseniz desteklerinizi esirgemeyiniz lütfen. Beğeni, yorum bekliyorum sizden. Abone olun lütfen ki ben de videolarımın devamını çekebileyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.